Güzel geceler geceler kafamın peşindeyken yaşarım neyim neyse.
Uğranamadan abim.
Leptir belki.
Spike yerinde.
Kaldırabilirsin diyeceğim de böyle gerek yok.
Gerek yok, gerek hiç gerek yok.
Çanta yolda.
Gerek yok. Gerek yok kaldırmaya.
Ee, lap bende. Evet, lap bir yetmiş sekiz.
Bir düşman kaldı.
Eee lep.
Bomba nereye kurulu?
Melih koş hemen.
Mesela shift basma.
Şimdi kaldırabilirsin.
Ben de gel.
Adam solda. Melih sen göster.
Bak şimdi sprey.
Ben öleyim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Seni beklemiyor galiba Flash oradan.
Seni bilmiyor. Seni bilmiyor.
Bomba nerede abi?
Yarısına kadar çözecek, bekle.
Dibine.
İçi... Galiba içinde kanka. Gösterme gösterme, zaman oyna, sakla. Çok iyi. Aldık eli, bravo.
Bam cibili cibili bam bam.
Aldık.
Çok güzel.
Bizim için, biz değerli chat için ultiyle kill alma yok mu? Var kanka. Takım beni oynatması lazım. Uçan bazuka atarım. Biliyorsunuz üçlü dörtlü kill alıyordum ama M M R o kadar yükseldi ki adamlar aynı yerde durmuyor artık beyler. Yani şu an bazuka ile üç kill almam çok çok zor. Çok zor.
Maksimum iki. ikiyi de yaparsın.
ikiyi yaparız.
Keşke olsa. Yakalasak aynen.
Pandemik abim yirmi altı yaşındayım diyor. Seni izlemekten çok zevk alıyorum diyor. Eyvallah. Tekir işte Facebook ve Twitter'ım yok diyor. Olmasına gerek yok kanka. Yani Instagram'dan, YouTube'dan, Twitch'ten takip etsen katılıyorsun zaten. Aboneysen yüz kat artıyor. İşte Twitter'dan takip edince bir kat daha artıyor falan filan. Bir puan geliyor.
Güldük eğlendik. Ölme bak.
Benim full taşta.
Ulti açtı, kaçın.
Melih Kalkan T V.
Abi ben kaldım burada. Can you help me maybe next time?
Afro arkandayım.
Ultisi e, B infosu aldı. B'nin boş olduğunu biliyorlar. B'nin boş olduğunu biliyorlar.
Melih bomba denedim abi orada.
Evet evet.
Bana, bana, bana mı denedin?
Abi B'ye oynayalım mı beraber? B'yi boş zannediyorlar.
Oynadık.
Adam var sağda. Dönelim abi dönelim.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Geldi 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 öldü.
A bir ölü.
Bayağı var orada.
Öldü.
Işınlandı bir yere.
Işınlananı
B'den B'den ışınlandı.
birim var.
B'den gelecek.
Spike yerinde.
Evet gelmiş.
Heaven C T smoke'ladım.
Canta abi bak. Bu yani bıçak. Hiçbir olayı yok.
Bak şimdi. Bak bak bak.
Aşağıdan solda Melih.
Duvar kuruldu.
Ay yavrum bak bak dedi ve kasıtlı vurdu adamın yerini bilerek. Melih ötekini de bulur.
Heaven'ı kesiyorum. Heaven'ı kesiyorum. Smoke içine.
Bu bıçak ne ya? Neden aldım ben bunu?
Vuruyor herhalde ya.
Arkadaşlar Melih'in Ölüşü adlı filme hoş geldiniz. B'ye doğru gidiyor Melih. Adam cross'u koydu.
Abi yanlış filmi açtın sen.
Melih'i bekliyor. Vay. Koşsan ama B'ye doğru vurduydu seni o B'de adam.
Ciddi olayım Ama patladıkça bir gülme geliyor.
Yapabilirim.
Deep Mountain ultisi var. Bir yere atacak o direkt Insta. Genelde öyle yapıyor.
Abi çok hoş ya. Dün şimdi kırk beş yaşında abilerimiz çocuğumla izliyorum falan diye donate attı bir sürü. Ondan önceki gün devam etti. Yani e, bu inanılmaz hoşuma gidiyor beyler. Beni motive eden en büyük şeylerden biri bu. Bir sürü şu son e, abone gönderenleri bir aylık yapı bir ayarı var sanki onun ya.
Bir koyuvermeyin ha.
Ee, onu hallettim ama şeyde chatte değil aşağıda yazıyor.
Güncellenmesi mi lazım?
Aşağıda yazıyor, panelde yazıyor. Orada tüm
Çanta yolda.
Hep bomba bana geliyor ya.
City. Çok gaza geldim ya.
Atayı vuran warrior.
De.
Bir tane bazuka gelir mi? Gelsin mi kanka?
Nasıl ölmedi o?
Ulti attı o.
Ölmüş.
Kafadan.
Can abi öldü.
Bu ne harcadı?
Üç.
Bazuka ile ben ona at, kilo aldım mı beyler? Alamadım herhalde.
Alamadın abi.
Yok yok vuramadım.
Ne oldu? Çaldım biri.
Tam patlarken Melih vurdu.
Ha? Yo bazukayı attın abi, adam ölmedi.
Var mı bana alan?
Sağ taraftaydı.
Nasıl ölmez? Ebesin amına soktum bazukayı.
Ö- ölmedi abi. <laughs>
Alnının ortasına attım oğlum. Gerçi Kurtlar Vadisi'nde Polat Alemdar da ölmüyordu. Bazuka ile. Bazuka artı sniper'la vurduğu bölüm var ya.
Öyle abi.
Sadece maske takıyor yüzüne.
Öldürmeyen Allah öldürmüyor abi.
<laughs>
<laughs> Onun Allah'la alakası olduğunu sanmıyorum öyle ya.
<laughs>
Yani yapımcı, senarist falan öyle faktörler var bence o Kurtlar Vadisi'nde.
Olabilir. Öldürmeyen vallahi öldürmüyor.
Yakın can.
Abi arkandayım.
Bravo.
Ee, Melih kaldır şimdi.
Teşekkür ederim.
Backside, backside.
Kaldır hızlı. Dön dön dön.
Abi birileri bir şey dedi.
Bombayı al dön. Bombayı al dön.
Ne kaçırdım?
Yakın.
Bombayı al dön. Zorlama hiç.
Burada burada adam.
Tam orada olsun Melih.
Spike bende.
Hatta gidiyormuş gibi yaptık ya. Şimdi geri dönebiliriz bak. B'ye kesin iki gitti. Sessiz.
Short açıdan öldü.
Şimdi bizi biliyor, bence dönmeliyiz.
Evet şimdi dönebiliriz. Bir tane bomba attım. Bir de dön abi B'ye koş. Anlatizm daha donate atmaya devam etme kanka. Dolandırılanlara benim yani kızgınlığım var. Çünkü benim gözümde aptallar kanka. Çünkü ben anlatıyorum. Anlatmasam mesela durduk yere başına gelse abi bilmiyordum dersin. Abi her yayını anlatıyorum ya. Anons yazanlara inanmayın, güvenmeyin abi. Ya ben kimseden bir şey istemem beyler.
Son otuz saniye.
Window oynuyorum.
Roland üçüncü ayını kutluyor. Ay. seksen vurdum vallahi.
Anlaki ya.
Sağlık olsun. Tam
Oyna oyna oyna. Oyna hızlı hızlı.
Window yok.
İkisi de A oyuncusu. Deepmans da Viper da A oyuncusu.
Green Ninja Twitch Prime'deki e, Prime'le abone olsak diyor,
Aşağı kursana.
Ayakta kalan son oyuncu.
çekilişe gene katılabiliyor muyuz diyor. Evet
Rotate
Son on
kanka.
atmış.
saniye.
Deepmans.
A- az zaman var kanka, saldın galiba ile.
Nice try.
<clears throat> Flash abi atlaman gerek bu arada.
İkisi de aynı.
Aynen kanka, Prime'le abone olanlar da yüz puan alıyor. Deneyebilirsin.
Var mı bana alan?
Atabilirim ama.
Sağ ol.
Canta abi hatırlıyor musun? Bir ara benim on k param vardı.
Aynen abi, sağlıklı, neşeli, mutlu ve e, dolandırılmıyor olmanızı diliyorum sürekli.
Senden drop almıştım.
Selçuk dediğin gibi yani. Bir de abi elli I Q abone istemiyorum yani.
Hatırladın mı abi?
O adamın yazacağı şeyden de hayır gelmez. Verdiği paradan da hayır gelmez. Efendim Melih.
Hatırladın mı? on bin param vardı. Senden drop almıştım abi.
Evet Melih, hatırlamıyorum. Devam.
<laughs>
Vallahi hatırlamıyorum. Vallahi hatırlamıyorum. Yalan yok ki bende.
Var bir tane. A short.
Hatırlasam söylerim.
Abi o gün hatta bana e, drop atmıştın.
Bir tane alsaydı. İki tane.
Tepeyi yaktı.
Melih ben on beş gündür yayın yapıyorum uykusuzca.
Duydun abi.
Sağ mı sol mu?
E, yakın.
Düşman kaçınılmaz.
Öldü.
Lamba da var.
Gir gir Melih, korkma.
Bir tane de
Yok şeyine korkuyorum abi verdim.
Bomba dostum yolda.
Jet hala lambada.
Öldü bir tane. Heal var mı?
Jet, Jet hala lambada.
Beyler gel gel buraya gel.
Abi bombe.
B,
Aha, bombayı al gel buraya.
Bir düşman kaldı.
A boş, A boş.
Melih heal versene bana. Ha, Speedy B'desin.
Ver be abi heal'ı.
Okay, okay.
E, nerede bu?
Çanta yolda. Çanta yolda.
Geldim B'ye ben de.
Ha, B boş, A boş nerede?
Ben biliyorum nerede olduğunu. B'de.
Adam orada abi, sıkıyorum da ölmüyor.
Kur kur.
Sana.
Orada mı?
Gelin siz de geri gelin beyler.
Orada orada git.
Geri gelin bak, final maçıymış gibi adam ace almasın. Siz geri gelin, ben de bulayım adamı vurayım.
Melih da e, değilmiş.
<laughs>
Geliş.
Sniper aldı herif, save'leyecek abi, basabilirsiniz.
Ha, o zaman basıyorum abi.
Ama sessiz basın yani.
Abi bir kişi kalsın sadece.
Nerede?
A boş, A.
Sniper var hatta, solda sniper var. Tamam. Melih Baba buldu.
Onlar almıyorsa bile sen işini ciddiye alacaksın.
Şu an bir de ataktayız ha. Defansta öttüreceğim ben. Bir B long'um var benim.
Benim de e, B short'um var.
Yontu abi sana sihirbazlık yapacağım.
Yap bakayım Melih. O topu yaparsan gene çok klişe bir adamsın. Yap bakalım.
Bekle.
Bek.
Duvar çıkartacaksın süre bitince değil mi şerefsiz?
Yo.
İki tane B öldü.
B'ye gir.
B boş.
Viper, Viper A
Bu daha lavda
Melih çocuk şakaları nokta com diye bir
site'da.
Çekilin yolumdan.
site var. Sen oraya üye ol. Post paylaş böyle.
Ee, adam e, ulti açtı, City geliyor abi.
Beni anladılar ki. Çok kötü espri yaptığım için.
Ultim hazır.
Bu ne abi? İki var burada.
Kuruyorum bak, koru beni.
İki var.
Abi nereye kuruyorsun? Abi geliyor abi.
Spike yeri. Gelin.
Abi yardım.
Çanta yolda.
Koruyamıyorum abi.
Geldi lab geldi.
Ha.
Çıktı mı?
Çıkacak lab çıkacak.
Oh.
Lab'e bakın ama lütfen. Lab'e bakın.
Döndü
Çanta yolda.
Abi.
Abi böyle.
O da orada.
Bu A W P'nin ismi Operator Lost olsun mu abi?
Can abi kaç tane koydun sen?
Abi iki mi oldu üç mü? iki mi oldu üç mü Mistik?
Bu üçüncüsü galiba ya da dördüncüsü hatırlamıyorum.
üç, üç olacak. üç, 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 üç.
Yok, bu üçüncüsü. Üçüncüsü evet. on mu demiştin sen, on iki mi demiştin abi?
on.
on bir.
on abi on. on ikiye ben büyük ödül koyarım. onda herkese bıçak.
on iki ne abi?
on iki Melih ebenin amı. Tamam. Önce bir on al. yirmi tane kız düşürdüm bu süreçte diyor. Bir tane drop düşüremedin diyor. Kanka yirmi kız büyüktür bir tane drop ya. <laughs> Hayırlı olsun.
Kardeşim senin de oyun oynamaya vaktin yok mu zaten amına koyayım, yok.
Senin oyun oynamaya benim oyun oynamaya vaktim yok değil. Polat Alemdar'ın lafı değil mi?
Öldü.
Bir tane daha var orada A T.
Lamba olabilir.
Lamba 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 lamba.
Dikkat edin lambaya.
Kesin lamba yüzde yüz.
Melih sendeyiz.
Short'a galiba attı.
Öldü lamba.
Spike yerinde. Çanta yolda.
Omen yakın, Omen yakın. Ya çok yakın.
Bir düşman kaldı.
Ace atabilir miyim? Güzel.
Helal.
Ace atayım. Salın ace atayım bence.
Saldım kanka.
Abi sağlı Can abi.
Bekledim.
Bekleyin bekleyin salacak.
Sen vurmayacağım Melih, ben şerefsiz değilim yani.
Yok sal salacak dedim ya abi.
Eyvallah abi.
Ben sizi biliyorum ama.
Eyvallah Can abi. Tık tık tık.
Salacak dedim abim.
Kral demiş Sarı Aydemir, eyvallah on lira göndermiş.
Taraf değiştirmeden önce son.
Çok sağ ol kanka.
Eyvallah sağ ol.
Sifon Burak. O ne biçim nick ya? Sifon Burak. Arkadaşların dalga geçer oğlum. Sifon Burak diye nick mi olur?
<laughs>
Mesela Lavabo Cantu yapsaydım nickimi. Hiç Unlost gibi bir şey var mı abi etkisi? Lavabo Cantu.
Kaporta Necmi.
Lavabo T V.
Bu arada Agnostizm biraz üzerine gittim kanka. Hani kızma, e, alınma tamam mı? Söylediğim şeyler dolandırılan insanlar için mesajdı aslında. Sadece sana özel değil yani. Üzülme sen.
Viper A'ya ulti açtı. B'ye gidelim mi direkt?
Spike'ı
Sen neye üzül biliyor musun? Mallığına üzül.
Harbi yaptı onu ha.
Öldü ha.
Ulti aç daha ya.
Ama benim söylediklerim üzülme kanka.
Bir tane daha öldü ha. Viper kaldı bir tek.
Spike bende.
Ulticiyi de bulalım hadi. Gel gel.
Amına kodum bombası herhal bende ya.
Bir tane city geldi.
Ultim hazır.
Bir tane geliyor.
Eğlendik. Ölme vakti.
Spike yerinde.
Ulti açmış galiba.
Göstermiyorum.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Biri indi. Çanta yolda.
Nerede? Şeyde mi?
Son short'ta abi.
Geliyor short short.
Ona bir no scope'un yok mu abi?
No scope mu? Al. Bekle ama.
Göstermiyorum.
Bekle biraz.
Sağın geldi.
Biliyorum biliyorum bekle. Konuşma.
No scope. No T V.
Amına ke! Kafaya geldi beyler.
Aa, T V.
Neyse sağlık abi.
Taraf değiştiriliyor.
Ben B mi oynayayım? Nereye oynayayım? üç gittiniz. Tamam, ben flash'layayım B'ye.
Abi konumuzla alakası yok ama şu ana kadar en oynadığım en kral oyun Metin ikidir. Şu an oynadığım oyun hiçbir şeyden anlamıyorum diyor. Metin iki oynarken arka planda sizin sesinizi dinliyorum. Vallahi o bile yetiyor diyor. Kral adamsınız diyor. Metin iki oynarken adam P K'da bizi açıyor galiba. Ee, kanka na saygı duyuyorum.
Var mı bana alan?
Ne diyeyim oğlum, ben de Knight'çıyım mesela. Yani Metin ikinin animasyonları böyle biraz daha e, ne diyeyim anime vari geldi bana. Knight biraz daha gerçekçi geldi. Küçükken e, Knight'çıyım ben de. Çok oynadım yani. sekiz yılım verdim ben de.
sekiz yıl.
Şimdinin parasıyla iki üç milyon T L para kazandım beyler eşya satarak.
Ben de.
Knight döneminde öyle söyleyeyim ben size. Bak bütün liseyi internet kafeye götürüyordum. En lüks restorana götürüyordum. Okuldan kaçırtıp. Bunlar marifet değil ama bunları yapıyordum.
Tek yedi. iki B short var. Sol tarafta dikkat.
B.
Bir tane daha var.
Aa!
Kafadan.
Aa dediğin son mermiyi hesapladım kardeşim ben.
Bir tane daha var. Phoenix orada.
Adamın, aynen, adamın çıkacağı yere mermi. Çok güzeldi. Ben şaşırdığım için dedim abi. Güzel.
Aa soldan geldim.
Nerede?
Bakmadın benim arkamdaki.
Bir düşman kaldı.
Melih Kalkan T V bakmadın mı oraya?
Burada burada.
Mesaj verildi.
Burada.
Bir bir alırsınız.
Melih.
Nice shot.
Buyur.
Burada burada.
Bak şimdi bekle.
Bekliyorum.
Orada değil.
Burada.
Düşman görüldü.
Çık vur çık vur. Afron bekle ya da.
Öldük Melih.
Hadi Allah'a emanet ol, sana kolay gelsin.
Melih öldük.
Melih ses yap, Afron vursun. Ses yap, Afron vursun.
Şuradan gelecek.
Afro headshot çizgisi abi, aşağıya bakma.
Döndüm.
Milyon gelecek adam.
Kalmadı.
Afron doldur canını abi.
Üçü yerde.
Nice.
Bir turnuva olsa canını doldurmanı beklerdim orada, öyle söyleyeyim.
Pingim çıkıyor abi anlık ya.
Heh, bunlar karşılık vermeyecek herhalde.
üç yüze falan çıkıyor. Baksana gene yükseliyor.
Bakıyorum. Şu an e, benden iyisin, yirmi dörtsün.
Direkt düştü. Direkt anlık çıkıyor.
Abi yirmi altı pingle Türkiye server'ını oynamak süper bir duygu bu arada ya. Hiç, hiç denemediniz yani. F P S oyunda öyle söyleyeyim sana.
Benim on iki pingim var.
Benim on altı.
Benim on iki pingim var. Bundan var mı beyler ya?
Var mı bana alan?
Armor çeken midde.
Manim yok be abi. Satsam gene alamam.
İşte abi işte.
Sağ ol.
Kapatıyorum sahibini.
Dur sağ kapat aynen.
Kent abi.
Dil almak için gitti ve
Bir tane var.
Bir can var.
öldü.
Ben yardıma gidiyorum.
Can var yanımda.
Ciao.
Gel abi.
Bomba dostum yolda.
Abi beş tane eşya var.
Ay. Ay.
Beni deli etmeyin lan.
Hamam geliyor, hamam geliyor.
Hadi Ace.
Amına ke.
Kalan son oyun.
Ama dört vurduk beyler. Bence hoşunuza gitmiştir. Zaten Flash yüzde yüz vurur Deepmans'ı.
on dört T P.
Çünkü Deepmans karşıda on dört vurup
Bununla mı?
on dört T P.
bizde üç vuran bir sikik kardeşimiz.
<laughs>
Ben sevdiğim için takılıyorum bu arada. Hani beni biliyorsunuz üslubumu.
Vücut vur.
Evet.
Vücut vur on dört can.
Tamam kanka. Senin için böyle. Ana.
Korktum.
Ben olsam inadına headshot vurmayı deneyip ölürdüm, laf yardım. Ama sen vücut vur Flash.
Flash yap hareketini.
A'dan ses mi verdi o?
Flash eski günlerde Counter, E S L, Faceit, Aim, C S G O, Sensitivity, Config. Rakibe cross'unu koydu.
<laughs>
Be- benim içimde kötü bir his var.
Zula. Zula'yı da ben ekledim hadi.
Zula, Wolf Team, Kral benim, Kral Kurt.
Benim içimde kötü bir his var.
Son otuz saniye.
Zula'dan bir söz söyleyin şimdi hemen. O da komba olsun.
Gladio kazandı.
Bilmiyorum, Zula hiç oynamadım.
Ne?
Zula, Gladio kazandı, Zula kazandı tam kafadan.
Terrible.
Tam kaf tam kafadan.
Evet ya.
<laughs> Evet duydum şimdi.
Spike yerleştirildi.
Gladio kazandı.
Evet Deepmans.
Abi içimde kötü bir his var.
En son dediğinde
Helal.
Ay ya, adamın olduğu yere yanıcı el.
Infonu yazmıştım, adam öldü amına koyayım orada. Ama Deepmans'ı gene iyi seçmişiz.
Ellerine.
Bak karşının birincisi adam. Bizim takım çok iyi demiş bak hemen.
Ya Dipmans benim karşıma geliyor abi.
Ölmek istemezdim ama.
Hep iyi oynuyor ya.
Canını alıyor musun Deepmans karşına geldiğinde, onu söyle.
Vuruyor bayağı. Abi maçları alıyoruz herhalde ya.
Son sayı.
Bakacağım şimdi geçmişe.
He bak.
Geçmişte gelmiştir bir beş.
onun beşi yok herhalde ya.
Helal olsun, sallamadı. Herhalde dedi.
Yani bilmiyorum tam. Hatır yani ama karşımıza hep geliyor, iyi oynuyor.
Evet bire bir verip takım abi kaos çıkarttım karşı takımda.
Hakkını yemem.
bir vs bir verip takıma karşı. Takım siksin seni. <laughs>
Oyda.
Beyler kavga çıkarttım. <laughs>
Can abi ben bir bir deniyorum
Yine
Abi ben
rahatla.
trolleyecekler.
kaos ortamını çok seviyorum ya. Çok kötü bir insanım bu konuda yani. Kusura bakmayın ama.
Çanta yok. Çanta yolda.
Kırın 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 Can abi.
Amına ke.
Bir tane daha var.
Bir tane daha.
Arka bir öldü.
<laughs> Biraz şerefsizim ben beyler ya.
Pro göster.
Beni böyle sevin olur mu? Ama valla olduğum gibiyim yani.
Kanka adam bana üç yüz metre neye sattı yetmiş iki tane.
Şurada ölmemek mümkün mü? dört short açılıyor ne yapıyorsun?
Zaferi bizden ayıran bu son savaş.
Bugün hikaye atmayı unutmuşum ya yayına.
Afro sakin Afro.
XANTARES Twitch'ten yedi gün ban yedi.
Biri bunu alabilir
Konuyla ilgili açıklama yapan XANTARES tam yayın açmaya hazırken Twitch'ten yedi gün ban yedim diyor. Sebebini bilmiyorum diyor. XANTARES ban yemiş abi.
Ee, bana şerif var mı? Şey flash flash.
Geçit yok.
Flash flash.
Çekeyim de çekeyim de atayım ben.
Teşekkürler.
Anam teşekkür ederim.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Az emin olsa diyor adama laf sokuyor bak. üç vurdun zaten diyor. Hiçbir oyunda üç vurdum hatırlamıyorum diyor.
Ee, heal alabilir miyim Melih?
Bomba düştü. Aha yandı.
Hiçbir oyunda e, vurmadım abi bizim maçta.
Çanta yolda.
Aa hakkını yemeyelim canım. beş vurdum.
Bir düşman kaldı.
Kaos. Aa adam A'da.
Kanka benim e, sekiz H P'm var.
Beyler bıçağınız yok mu?
Ama
Yok zor.
Ben, ben geliyorum ki.
yok bence.
Ses vereyim mi koşu koşu?
Kaç ultiyle bitir ya. Direkt yeni oyuna geçelim kanka. Allah'ım hep bind gelsin bugün ne olur. Amınıza koydu adam.
Bind bugün sarıyor ama ya.
Hayırlı olmasın mı diyor Ömer. K Y N C. Ne, ne olabilir abi Ömer'in soyadı? Bir soyadıyla ilgili tahminde bulunabilir misiniz? K Y N C. Kayancı mesela.
Kaymak.
K Y N C. Kayın, kayıncık ya da kayancı bence.
Atıyorum.
Var mı bana alan?
Kaymakamlık mı ne?
Ne kaymakamlığı Melih?
Kaynatıcı.
O yerde.
Kaynatıcı abi. Bu kadar.
Kaymatıcı.
Hadi biraz hareket.
Ne var?
Geldi.
Ve hepsi. Elde kaybettik.
Beş.
Beyler.
Bu eli kaybettik mi diyorsun?
Aa bırak ya. Bir kilimi aldım gene de.
Kalan son oyuncu.
Adamlar A yürüyor.
Aha, rüya, rüyalarında falan vurursun oradan kanka.
Peki.
Afro. Abi bu eli alırsam P iki yüz elli vereceğim.
Afro o duvara sıkarak adam vur.
Yerleştirildi.
Ne istersen araba alacağım sana.
P iki yüz elli Kuzey Ormanım var. P iki yüz elli Kuzey Ormanı.
Sallama oğlum, vurursa ne yapacaksın?
otuz kuruş.
Adam gibi destek salla. bin lira de.
Vuramaz ki, mermi gitmiyor abi. Mermi gitmiyor ki oradan. Vuramaz yani, imkanı yok.
O açıdan gidiyor olabilir ya A P mermisi falan.
otuz kuruşluk Kuzey Ormanı var. Onu vereceğim. Alırsam. Manevi değeri var abi.
Of, kafaları açtı Afro. Afro on fire. Attı.
Ama dikkat et.
Attı bombasını.
Ay güzel.
Evet, böyle yaparken öldü. <laughs> Adamlara böyle yapıyordu.
Dur
Adamlar karşısındayken böyle yapıyordu.
Arkadaşlara kapıyı gösterelim.
Evet.
Ciddiye alasım
Hadi arkadaşlara kapıyı gösterelim. Scroll gitsinler beyler. Yeni oyuna geçelim.
Hadi, hadi o zaman gösterelim abi.
<laughs> üçte üç olacak.
Buraya dikkat.
yedi maç daha alsın.
Var mı bana alan?
Tamam.
Sağ ol.
Bana bunu verebilir misiniz?
Biri bunu alabilir mi?
Abi.
Adam troll, hoş geldin. Ee, alayım Melih'ciğim. Ayıp ediyorsun.
Teşekkürler.
Abi bak kapı burada.
Melih beraber gel gel.
Bak.
Gösterelim.
Ben e, B short'tan pikleyeceğim. Deep Mans bana büyük ihtimalle cross koyuyor.
Kapatacağım.
Entry alıp geri dönüyorum. Onu vuruyorum hemen.
Düşman görüldü.
Aa içine girdi adam.
Vurdum. Deep Mans ölmedi. Bir tane daha var.
İçine girdi.
İki tane cross koyuyorlar.
Bu oldu.
Cantu abi adam içine girdi buzun.
İçine mi girdi?
Ö öyle oldu abi.
B short, B short.
Melih gel gel gel.
İçine girdiyse içinde kalıyor bak oğlum.
B'ye girdi.
Ya Melih beraber gel diyorum.
Smoke Efendim abi duymadım.
Abi ben yarrak duymadım.
Spike yerleştirildi.
Biliyorum ben seni.
Ayakta kalan son oyuncu.
Atla atla teleporta. Öyle hızlıca bek bekletme kimseyi.
Korkuyorum abi.
Ben inandım alacağım.
Solda var.
Be.
İnandığım için alamadım.
Tamam bir daha inanmayacağım. <laughs> İnanmam kanka.
Atabilirim.
Melih otobit.
Ben eko kaldım böyle abi.
Cantu abi.
İstiyorsanız eko kalalım sonra direkt
Efendim Melih.
Desene abi.
alalım maç bitsin.
Ne?
İste atayım.
Ya bir şey istememe gerek yok. Beni bu elde kaybettik.
Okey.
Eko kalalım da bir bu el bence.
Ha, illa atacağım
Abi
Var mı bana alan?
diyorsan alayım ama sana eli.
ben de hamam açılmamız yok mu?
Bir vurup bazuk atayım onu.
<laughs>
Bana bunu verebilir misin?
Biri bunu alabilir mi?
Ben Cantu abi.
Gel buzunu çek sağa. Böyle böyle bak biz on üç on ikiyi
Teşekkür.
Eee
kaybederiz.
Param.
flash, flash teksin B'de.
Param yok param.
Efendim.
Buz yok.
A'ya gittim bilerek ben.
Tamam.
Haberin olsun.
Tamam.
Ona göre oyna.
Param yok abi, buz çekemem. Abi açılabiliriz, bakmıyorlar.
B olabilir.
Ben döndüm.
B uzun.
Tamam.
B uzun ikiyi teleport oldum ben direkt A'ya.
Geliyorum bekle.
Bir tane kesiyor, iki tane kesiyor.
Spike yerleştirildi.
Nasıl? yüz yirmi var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa şimdi.
Hadi hadi Allah
Arkadaşlar hadi, ultileri falan bekle bekle. Afron'la Aten'in ultisini bekleyip aynı anda atacağız abi. Mantıksız oynamak yok. Şu an atarsanız on iki on iki olur. Adamlar boş değil oğlum. Bakmayın taşak geçtiğime. Dipmez falan iyi oyuncu yani.
Cantu abi beraber B-Long mu açılsak seninle yavaşça?
Yapalım.
Ben smoke atmıyorum o zaman.
Ben ölürsem trade'imi alırsın.
Yapalım.
Ben en sağdan açılacağım abi.
Ama duvarı- duvarı-
Sen de en soldan açılırsın.
Duvar öreceğim
Öldüğüm anda piklersin.
Tamam.
Buraya değil, buraya değil.
Bak şöyle bir şey yapacağım.
Ben açılacağım buradan.
Gel duvar dibine gir.
Ultiyi alıp.
Hatta direkt E atayım oraya, seni bilmezler.
Ultiyi alıp açılacağım.
Sadece
Ben sana güveniyorum kardeşim. Birebir de alırsın sen.
Dikkat dikkat.
Al abi. Al abi al.
Bir tane daha var abi. Helal abi. Çok güzel trade.
Yük kalmadı.
Tamam gel.
Dipmans ulti.
Gelin abi.
Ulti açtı. Ulti açtı.
Ay.
Deepmans'in bir el bombası.
Aldık.
İkinizin götünü kestim beyler. Bak Deepmans iyi oyuncu diyordum. Bizim takımlar hepsinden fazla vurmuş Ate hariç.
Geldi hamama attı abi ya.
Atar abi.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Helal abi.
Bu bazuka savaşları abi.
Fla- Flash'tan abi, Flash'ın kovundan e, Bozuka'nın gidişini izledim.
Spike yerleştirildi.
Çok güzel.
Short smoke'lu.
Kanka vereceğiz böyle sevirsek daha iyi bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biliyorum vereceğimiz çünkü karşının en iyi ikisi var.
Pozisyon aldılar.
Evet hamam var, pozisyon aldılar. Bir, bir hamam bir de Raptor.
Flash yap
Lamba dikkat.
Bir düşman kaldı.
Benden
Play.
Vursan almıştım. Abiler hadi.
sekiz.
Valla götümüze Dipmez all chat yapar, haklı olur ondan sonra.
Doğru.
Bazukayı atacaksınız be. Uçan bazuka nasıl yaparız ya emot olarak acaba?
Ben koyayım
Dur bakayım.
Flash sen C-Long'a bak yine, ben de buradan zıplayarak info alayım. Yine onu yapalım. Geçen yaptığımızı.
Tamam. Tamam.
Hiç riske atmıyorum.
Ha abi.
Şuraya bir duvar koysana Melih.
Tamam.
Bir şey de demediler abi. Neyse oynayalım.
Aa kazanacakmış. Kim o? Beef Cakes Kral. beşe on altı kazanacak oyunu.
beş on altı üç.
Hadi bakalım.
Ne benim
Beyler bu lafları sakın yutturmayın bana, tamam mı?
Yok abi.
Tamam.
Tamam bak.
Ben de
bin beş yüz bit yıllardır takip ederim. Half-Life günlüklerinden sen bir kralsın. Bir gün seninle tanışmayı o kadar çok isterim ki diyor.
Long iki kanka,
Gösterme onu abi.
Tekirdağ'dan diyor. Eyvallah abi, tanışırız illaki. Şöyle bir buraya bomba. Bir tane de şuraya bomba.
Oraya bir smoke attım.
O ne oluyor öyle?
Döndüm.
Adamlar çok iyi.
Aa, oynuyorlar.
Adamlar zaten iyi Melih.
Geldi bu arada şu an.
İzle.
M M R'ımız çok yüksek zaten.
Hamam öldü.
Gördün mü Melih? Flick attı adam.
Bekleyin.
Çok iyiydin abi.
Flash beni bekle, bir tane vurursam oynayacağız, tamam mı?
Oh.
Çok iyiydi değil mi?
Tamam kanka. Ben vandal aldım.
Abi abi.
Spike yerleştirildi.
Vuramadım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Flash zorlama vallahi sevgiler.
Geldim. Tamam. Ultimiz geldi.
Abi orada sevlemem
Çok.
Ee, Berkan Kırma çok teşekkür ederim.
imkansız ya.
Çok sağ ol abi. Ee, inşallah Tekirdağ'ı çok seviyorum. Çok arkadaşım var.
Larında beni bulacak.
Bizim Alp T V var.
Tamam aldık ya ben.
Kendisi Tekirdağ Başbakanı olur her türlü.
Bizimkiler vurur.
Beyler dört ultimiz var, iki ultileri var. Yeni oyuna geçmeye hazır mısınız? <laughs> Oğlum ben çok şerefsiz ya.
Ben de ben de ben de saldım abi.
Bir de yeniliyormuşuz.
Zehri saldım.
Beyler çok ciddi oynuyor, sikerim vallahi bak.
Yo, ben zehri saldım abi.
<laughs> Harbiden kaybedersek amınıza koyarım.
Yarın YouTube'da.
Kadroyu değiştiririm.
Yarın
Yarın
Abi bir de
YouTube'da.
kimse yok yani, haberiniz olsun.
dört, dört roundları falan var adamların, yapılır mı amına?
Hadi biraz hareket.
Öldü bir. Öldü bir.
Aha.
Ben iyi izleyin beni dedim.
T-base, T-base, T-base'ler. T-base'ler.
Bir tane daha var. Adam <laughs> T-base'de oturup bekliyor.
Şşş, tamam.
Siz değil.
Abi ben çok iyi yerdeyim.
Her yere al. Her yere aldı.
Biri var burada mit giriyor.
Amına ke. üçe üç.
Ya şunu vurayım da.
Hı hı.
Kafadan.
Ulti, ulti kullan Melih, kaldır birini. Bizden birini kaldır hemen.
Flash hiç riske atmıyor.
dörde iki.
Tamam.
Flash'a bravo. Adam oyuncu abi işte. Counter'cı yani. Köpek değil.
Dipmans Cross koyuyor.
Zulacı mı Counter'cı mı onu anlamadım ben Flash. Tam olarak.
Counter'cı da, counter geçmişi de var. Hadi hadi bakalım.
Kalk.
Bir düşman kaldı.
Tamam, bıçak mı atsak acaba ya? Şu Beefcakes dedi ya.
Ona atalım ya.
Abi.
No diye. Abi yapabiliyor musunuz bıçak?
Burada burada ulti açmış.
Long'da.
Ulti açmış burada.
Nerede?
Nerede?
Burada.
B long kanka. B long ultinin içinde.
Biraz eğlenelim be beyler ha.
Bıçak bıçak bıçak
Üçümüz de B-Long ulti.
Dur dur.
bıçak bıçak.
Ha, full bıçakla vurmayın.
Side içi. Side içi kuruyor. Side içine kuruyor.
Yak yak direkt yak ama.
Sen nereye?
Hadi be.
Afron Fire bıçak atmadı çünkü
Savunucular kazandı.
Abi o kadar çok çok büyük konuştum.
kazanmak istedi. Bıçak round gelecektiniz.
Yoksa
Abi bıçak round gelseler yüzde elli şansları vardı.
Abi bizde çok iyi bıçaklar vardı.